Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Fatiha deyin. Fatiha.
El Fatiha.
Hasan Efendi Hazretlerimiz dün itibariyle Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Ancak önceden Hasan Efendi Hazretlerimizin tenziliyle, teklifiyle camiamızın başında cenaze namazını kıldıran Efendi Hazretlerimizin arkasından onun yaş haddinden emekli oluşunun peşinde Efendi Hazretlerimiz tarafından İsmailağa Camii Şerif'inde imam olarak görev yapan kıymetli Fikri Doğan hocamız Hasan Efendi Hazretlerimizin yerine halifesi olarak tayin edilmiştir. Bunu bütün camiamıza sizlere arz ederim.
Şehitliğindeki aile kabristanlığına uğurlayacağız. Abdülmecid hocamızı da Eyüp Sultan Piyale
Problem yok. Bir saniye abi sen bekle.
Diğer dayı da buradaydı.
Tamam tamam. Elden ele.
ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.